Herkese merhaba, ben Naci Kahraman. Bugün yanımda Attila Algan var. Kendisi Cognitiwe'in kurucusu, kurucu ortaklarından bir tanesi. Cognitiwe aslında video görüntülerinden anlamlı sonuçlar çıkarıyor, raporlandırıyor, hatta aksiyona bile geçirebiliyor. Ama işin detaylarını Attila Bey'den dinleyeceğiz. Attila Bey, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş buldum.
Yani ben çok kısa anlatmaya çalıştım ama aslında sizden Cognitiwe ne yapıyor? Biraz da örneklerle, yani sektörel de örneklerle neler yapıyor dinlersek çok memnun olurum.
Tabii. Yaptığımız şey aslında basitçe şu. Kurumlarda zaten var olan CCTV kamera görüntüyü alıyoruz. Bilişsel servisler kullanılarak analiz ediyoruz. Ve bu analiz sonucu elde ettiğimiz verileri makine öğrenmesi ve yapay zeka ile işleyip bir aksiyon alınabilir hale getiriyoruz. Yani böyle anlatınca biraz karışık oluyor ama hani örnek vermek gerekirse, örneğin bir fabrikadaki bir şefe otomatik olarak şöyle bir mesaj gönderebiliyoruz. İşte şu elemanın depoya girmek istedi ama bareti yoktu. Onun için kapıyı açmasına izin verilmedi. Yükü girişi engelleyecek şekilde oraya bıraktı. Onu oradan kaldırtmak lazım. Oraya en yakın elemanın da diğer kişi gibi bir mesajı otomatik olarak yollayabiliyoruz. Burada işte obje tanıma, yüz tanıma gibi çeşitli algoritmalar kullanıyoruz. Oradaki çıkarttığımız analiz sonucu çıkan dataları belli senaryolar haline getirip aksiyonları yaratıyoruz. Genel olarak Cognitiwe'in yaptığı iş bu.
Başka bir örnek daha verir misiniz? Böyle çünkü yani görüntüyü anlayıp orada bir aksiyon yaratmak deyince aslında sınırsız şeyler olabilir. Böyle gerçek şu an çalıştığınız belki örneklerden bir iki tane daha verirseniz.
Evet. Tabii, yani biz ağırlıklı olarak sanayi tarafında odaklıyız. Yaptığımız işlerden bir tanesi mesela şu anda bir üretim tesisinde orada çalışan büyük makineler var, vinçler vesaire, işte yük taşıyorlar. Bunların çalışma yolunda insanların bulunup bulunmadığını takip ediyoruz ve bulunması durumunda vinçi durduruyoruz. Aynı şeyi preslerle yapabiliyoruz. Bunlar hani birazcık çalışan güvenliğine yönelik olarak çalışmalar. Onun dışında üretim kalitesinde üretilen parçaların belli toleranslar içinde olup olmadığı, belli tolerans içinde değilse sisteme otomatik olarak alarm üretip gereken ayarın otomatik olarak yapılmasını sağlanması gibi kullanım alanları da var. Bu sanayi tarafı. Biz dediğim gibi sanayiye odaklı gidiyoruz ama Yine de hani perakende tarafında da çalıştığımız şirketler var. Mesela bir tanesi Migros. Migros'ta şu anda mağazalarındaki özellikle manav reyonundaki, yani kutulu olmayan ürünlerin stok takibini ve stok belli bir sınırın altına düşünce buraya kendi arka yapılarından stok temin edilmesini otomatik olarak yapan bir sistem çalıştırıyoruz. Orada da işte manav reyonundaki ürünleri tarıyor, ürünleri tanıyor. İşte bu elmadır, bu portakaldır, bu muzdur, bu domatesdir. Onların stoklarını takip ediyor ve işte ondan sonra bir alarm üretiyor. Genel olarak yaptığı iş bu. Aslında mantık hep aynı ama analiz ettiği şey ve çıkarttığı aksiyon özelleştirilebiliyor. Bu da bunu bir hani çok değil, çeşitli sektörlerde çok rahat kullanılabilen bir çözüm haline getiriyor.
O zaman sizin her çalıştığınız şirkette ya da müşteriniz diyeyim, müşterinizin kullandığı yazılıma göre onu bir güncellemeniz ya da değiştirmeniz gerekiyor. Doğru değil mi? Yani kameraları siz sağlıyorsunuz belki.
Genellikle
Yani görüntüyü alıyorsunuz ama sonrasında yapılacak işlem için işte Migros'un kullandığı başka, fabrikanın kullandığı bambaşka yazılımlar vardır herhalde.
şöyle, biz genelde arada duruyoruz. Yani genelde bu bahsettiğimiz yerlerin çoğunda kendi kameraları var. Biz kamera işine girmiyoruz. Sadece oradaki kameralardan gelen görüntüyü bir bulutta paylaşmalarını istiyoruz. Bir buluttaki, mümkünse bulutta, güvenlik özelliklerinden ötürü bazen müşterinin yerinde de yapmak gerekebiliyor bunu ama bulutta diyelim, buluttaki bir görüntüyü işliyoruz ve biz bir API'den bir output veriyoruz, bir çıktı veriyoruz.
Olabilir.
Bu API'nin çıktısı da müşterinin genelde sistemleriyle konuşabilecek yapıda oluyor. Çok fazla bir geliştirme işi gerekmiyor. Genelde hani bizim o API var olan sistemlerle konuşabilir şekilde oluyor.
Yani
Ama yani evet, dediğiniz gibi o çıkış kısmının müşteriye göre özellik. Yani her müşterinin çünkü kendi ihtiyacı var. İşte bir tanesinde vinç durduruyorsunuz, bir tanesinde stok sistemine girdi veriyorsunuz, bir tanesinde alarm çaldırıyorsunuz. Değişik değişik ama genelde API'lerle çalıştığı için çok fazla da development işi gerekmiyor.
tamam. Ya aslında sorumun kaynağı şuydu. Her yeni müşteri size böyle ekstra bir yazılım geliştirme yükü getiriyor mu? Evet ama çok da fazla değil anladığım kadarıyla.
Evet, evet. Yani varmak istediğimiz noktada aslında mümkün olduğunca bunu müşterinin seçeceği senaryolar ve müşterinin seçeceği aksiyonlarla çalışan bir SaaS haline getirmek. Ama şu andaki senaryoların çoğunu yani müşteriye göre birazcık uyarlamamız gerekiyor. Ama yani dediğiniz gibi çok fazla öyle bir yazılım işi gerektirmiyor. Genelde sistem oldukça elastik ki.
Yani gayet bu arada yani güzel güzel işler yapıyorsunuz gibi görünüyor. Peki bunun arkasında kaç kişi var? Nasıl bir ekip var? Deneyimler neler? Sizi hayat buraya nasıl getirdi?
<laughs> Ya birazcık hikaye şöyle. Cognitiwe aslında 12 senedir beraber çalışan ve video teknoloji konularında üretim yapan bir ekibin işi. Var olan bir ürüne bir yapay zeka kullanarak analitik ilave etmeye çalışırken birdenbire ortada bir ihtiyacı fark ettik. Biz bu analizi yani var olan videoların üzerinde yaparken aslında biz bunu CCTV kameralarının üzerinden de kullanabileceğimizi gördük ve bu şekilde kurumların manuel olarak yaptığı veya yapamadığı süreçleri otomatik olarak yönetebileceğimizi gördük. Bunun üzerine de bunu ürünleştirmeye çalıştık. Bunu bir ürün haline getirdik ve oradan da Cognitiwe ayrı bir ürün ve ayrı bir şirket olarak doğdu. Bu ekip 12 senedir dediğim gibi beraber çalışan bir ekip. Teknoloji tarafında çok sıkı bir ekibimiz var. Şu anda hani Covid-19 döneminde bir şey çalkalanmış olmasına rağmen evden çalışmaya hızla adapte oldular ve eğitim kurumları, gerek eğitim kurumlarının gerekse Cognitiwe'in sağlıkla ilgili geliştirmelerini hızla tamamladılar. Bunun da sebebi işte dediğim gibi beraber çalışan, uyumlu, başarılı bir ekip olmasından kaynaklanıyor. Kurucular arasında, buyurun.
Kaç kişiden bahsediyoruz bu yazılım ekibinden?
6 kişilik bir yazılım ekibimiz var.
Hı hı. Peki 12 yıllık beraber çalışıyoruz dediniz. Cognitiwe ne kadar yıldır aktif?
Cognitiwe 6 aylık bir ürün ve şirket. Yani bir spin-off oldu Cognitiwe. Yeni bir ürün ve yeni bir şirket olarak 6 aylık bir şey var. Ama tabii arkadaki geliştirme birazcık daha uzun. Yani o bahsettiğim akıllı analitik sistemi üzerine birazcık daha uzun çalıştık ama hani Cognitiwe ve ürün ve şirket olarak 6 ay.
Tamam, ben şeyi kestim bu arada. Siz lütfen devam edin. Kuruculardan bahsediyordunuz.
Kuruculardan diğeri Mete Bayrak. Mete'nin 20 senelik video teknolojileri deneyimi var. Hani bu video teknolojisi konusunda, video dağıtımı ve işlenmesi teknolojisi konusunda oldukça deneyimli. 12 senedir kendi şirketi Motive ile Türkiye'nin önde gelen kuruluşlarına video yönetimi konusunda çözümler sunuyor.
Zaten bu bahsettiğimiz şeyde Motive'nin o çözümünden doğan bir ürün oldu. Cognitiwe'de onun Motive'nin bir çözümünden doğan bir ürün oldu. Ben kuruculardan diğeri benim. Ben uzun yıllar Nokia, eskiden Nokia vardı. <laughs> Nokia, Samsung, Avea gibi şirketlerde çalıştım.
<laughs>
İlk akıllı cihazların ve müzik, navigasyon, oyun, film gibi akıllı servislerin yerel ve bölgesel olarak pazara girişlerinin yönetiminde çalıştım. Şimdi de Cognitiwe'in büyümesine, özellikle MEA bölgesindeki yeni pazarlarda büyümesine odaklandım. Bir de bu bahsettiğim çekirdek ekibimize ek olarak yurt içi ve yurt dışından önemli kontaklarla danışan ilişkimiz var. Yani onlar da ürünün gittiği yön konusunda, pazar dinamikleri konusunda çeşit, yani fikir alıyoruz. Yani birazcık insanın kendi yürürken dışarıdan da fikrini kontrol etmesi iyi oluyor. Bu konuda da destek aldığımız danışmanlarımız var.
Tamam, biraz sayılara geçelim isterseniz.
Evet.
Yani öncelikle yani nasıl bir gelir modeli var tahmin edebiliyoruz belki ama işte kiralama gibi mi, satın alma gibi mi, aylık alıyorsunuz gibi mi?
Evet. Hı hı. Evet.
Birkaç soruyu birden soracağım. Ne kadar büyük bir pazardan bahsediyoruz?
Tamam.
Şu an işletmeler yani kamera ile takip ediyor. Ondan anlamlandıracak işler çıkarmaya para harcıyorlar mı? Mevcutta harcıyorlar mı? Yani demek istiyorum ki rakipleriniz nasıl? Hem yurt içinde hem yurt dışında sizin yaptığınız işi yapmaya çalışanlar var mı? Onlar nasıl yapıyor? Siz nasıl ayrışıyorsunuz? Böyle aslında çok yani geniş bir soru sormuş oldum.
Hı. Şimdi rakamlar yani maalesef hani böyle bu pazarla ilgili olarak çok ciddi ölçümler yok. Fakat EY Consulting, EY Consulting de olabilir. Bir araştırma şirketi Microsoft için yaptığı bir araştırma var. Türkiye'nin de içinde bulunduğu Orta Doğu ve Afrika bölgesindeki üst düzey yöneticilerle yaptığı bir araştırma. Buna göre bizim özellikle odaklandığımız üretim sektörüne baktığımız zaman bu tip hizmetlerin kullanımı henüz başlangıç seviyesinde. Başlangıç seviyesinde derken bir şekilde kullanmaya başlamış kuruluşların oranı %12. Ve bu yani dediğim gibi bu sadece başlangıç seviyesi. Hani bir şekilde bir çözümünü bu şekilde yapay zekaya entegre etmiş sadece %12 şirket var. Ama bu şirketlerin yönetim kadrolarına baktığınız zaman bu yöndeki bir strateji geliştirmeyi bu şirketler %80 oranında yönetici seviyesinde, hatta %37 oranında yönetim kurulu seviyesinde değerlendiriyorlar. Yani aslında orada şu anda bir hazırlık var. Çalışmalar yapılıyor. Ama henüz o ürün kullanımı yaygınlaşmış değil. Bu bize orada ciddi bir büyüme potansiyeli olduğunu gösteriyor.
Ve bu şirketlere baktığımız zaman da aslında bu geçiş, özellikle bu bizim Cognitiwe ürünüyle ilgili olarak yapacakları geçiş çok da uzun süre almayacak ve çok da büyük yatırımlar gerektirmeyecek bir şey. Çünkü biraz önce de söylediğim gibi biz mümkün olduğunca var olan kameraları kullanıp var olan kameralardan bir çözüm yaratmaya çalışıyoruz. Yani müşteriye bir kamera yatırımı gerektirmemeye çalışıyoruz. O yüzden de hani bahsettiğim şeyler böyle hani büyük sanayi kuruluşları, orta ölçekli sanayi kuruluşları, hatta küçük sanayi kuruluşları için oldukça alınabilir rakamlardan, ödenebilir rakamlardan bahsediyoruz. İş modeli dediğiniz gibi bir kira modeline dayalı. Abonelik şeklinde kullanıyorlar ve kullandıkları süre için ödeme yapıyorlar. Genelde projeye bağlı olarak bir ilk biraz önce bahsettiğim o var olan yani kurumun var olan ihtiyacını gidermeye yönelik bizim yaptığımız bir geliştirme var. İlk o geliştirmenin boyutuna göre ilk bir şeyleri olabiliyor, ilk bir proje ödemeleri olabiliyor ama ondan sonra aylık bir abonelikle ödeme yapıyorlar. İş modeli buna dayanıyor. Dediğim gibi yani kesinlikle bizimki bir şey değil. Hani ben bunu sattım çıktım gibi bir şey değil. Elimiz sürekli üzerinde. Ama elimizin sürekli üzerinde olmasına da çok gerek kalmıyor. Çünkü çözümün bir parçası olarak müşterilere bir ön yüz veriyoruz. Bir yönetici arayüzü var. O yüzden de tekrar Migros örneğine geri dönecek olursak, Migros yeni bir ürün eklemek isterse veya yeni bir mağaza eklemek isterse, yeni bir reyon eklemek isterse bize ihtiyaç duymadan bunu kendisi yönetim panelinden yapabiliyor. O yüzden de hani müşterilerimizin ve abonelerimizin her zaman arkasındayız ama mümkün olduğunca da bize ihtiyaç duymadan çalışabilmeleri için elimizden geleni yapıyoruz.
Bir de rekabet şu an yorucu seviyede mi?
Atladığım soru oldu mu?
Nasıl şirketler var? Onlar neler yapıyor?
Perakende tarafında yani Türkiye'den çıkmış ve global olmuş ciddi oyuncular var. Güzel işler yapıyorlar. Ama şöyle bir şey var. Yani birazcık herkes kendi pazarına ve kendi deneyimine göre çalışıyor gibi. Yani şu ana kadar biz gittiğimiz bir örneğin sanayi kuruluşunda çok hani sizinki böyle ama bunun alternatifi olarak şunu bulduk biz, fiyatınız şöyle gibi bir rekabette karşılaşmadık. Genelde herkesin kendi pazarında kendi dinamikleri ve kendi pazarına özgü şeyleri var, avantajları var.
Ama hani henüz belki de rekabet edilebilecek doygunlukta bir pazar olmadığı için de bu olmuyor olabilir ama çok ciddi oyuncular olmasına rağmen hani böyle şey bir rekabet yok, ciddi bir rekabet yok. Ama özellikle şey konusunda, perakende de bu daha gelişmiş ve şeyler var. Güzel işler yapan başka oyuncular var.
Benim aklıma mesela ilk Vispera geliyor. Onlar market, reyon, aslında kutu, işte siz kutulu, kutusuz gibi ayırdınız orada.
Evet. Evet.
Yani ilk benim bildiğim kadarıyla kutulu reyonları analiz etmek, yani bir eksik var mı gibi tahmin etmek.
Evet. Doğru.
Mesela onunla bir rekabet tek... Ya aslında şöyle, tabii rekabet deyince benzer işi yapıyorsunuz anlamda söylüyorum bunu. Yoksa şu an pasta küçük ve gittikçe büyüyor.
Evet.
Aslında birbirinizden pay almak yerine herkes cirosunu artırıyordur muhtemelen.
Evet.
Ama hani onunla karşılaştırdığınızda onun gibi ya da başka örnekler var mı benim aklıma geldi?
Vispera dediğiniz gibi yani zaten en ilk bu bizim çözüme benzer çözüm yapan ilk akla gelen isimlerden bir tanesi Vispera. V-Count var. Yine benzer bir iş yapan. Birkaç firma daha var. Şimdi hani onların isimlerini hatırlamadığım için söyleyemiyorum. Kusura bakmasınlar ama birkaç firma daha var. Ama yani dediğiniz çok doğru. Yani şu anda daha pasta henüz öyle rekabet edip birbirimizin payından alabilecek seviyede değil. Zaten şu anda herkes bir pazar büyütme çabasında. Ve özellikle dediğim gibi yani bizim Migros'da evet bir projemiz var ama bizim asıl odağımız perakende değil zaten. Yani genelde de diğer şirketlerin odağı perakende de. Biz daha çok üretim sanayi tarafına odaklanıyoruz. Çünkü bizim sanayi tarafındaki kullanım alanları hem bina güvenliği, hem çalışan güvenliği, hem kalite kontrolü, hem sağlık, hem işte aklınıza gelebilecek arazi kontrolü gibi süreçlerin yönetiminde kullanılabiliyor eş zamanlı olarak. Yani o yüzden de biz o tarafa daha çok yöneliyoruz.
Son bir soru soruyorum.
Tabii.
Şu an bir yatırım arayışındasınız. Startup Market'te onu görüyorum.
Evet. Evet.
Ama bu soruyu şöyle birleştireyim. Yani gelecek stratejiniz nedir? Yakın veya orta vadede baktığımızda ne yapmak istiyorsunuz ve nasıl bir yatırımcı ve yatırım arayışınız var?
Evet. Cognitiwe olarak şu anda bizim odağımız aslında Cognitiwe'yi önce Orta Doğu ve Afrika'da bölgesel bir oyuncu haline getirmek, lider oyuncu haline getirmek. Şu anda ben zamanımın %80'ini belki de Orta Doğu'ya kafamı çevirmiş olarak harcıyorum. Neden Orta Doğu? Çünkü birincisi Bize daha yakın bir pazar, ulaşmamız daha kolay, ürünlerimizin değerli görüldüğü bir pazar. İkincisi de bizim Microsoft'la çok yakın işbirlikteliklerimiz var ve onların bölgesel olarak da işbirliğimizi bölgesel seviyeye taşımak için de birazcık Orta Doğu'ya dönmüş durumdayız. Amacımız yani orta vadede, kısa vadede Cognitiwe'yi Orta Doğu ve Afrika'da önemli bir oyuncu haline getirmek. Bir sonraki adımda Cognitiwe'yi global bir SaaS, hizmet olarak yazılım haline getirmek istiyoruz. Yani insanların Cognitiwe web sitesine girip bir aylık deneme sürümlerini başlatabileceklerini, işte girdi kameralarını seçip, çıktı aksiyonlarını seçip sistemi çalıştırabilecekleri bir hale gelmek istiyoruz. Yani orta uzun vadeli stratejimiz de bu. Cognitiwe dediğim gibi ürün olarak çıkalı 6 ay gibi bir süre oldu. Türkiye'de Borusan, Mannesmann, Migros gibi lider markalarla çalışmaya başladık. Metal Sanayicileri Sendikası ile önemli bir işbirliğini duyurmak üzereyiz. Bu işbirliğinde aslında beraber çözüm üretmeye başlıyoruz. Sendikaya üye 400 tane sanayiciye beraber çözümler götüreceğiz. Ve bu Türkiye'deki yapı. Yani Orta Doğu'ya baktığımız zaman da şu anda Kenya, Birleşik Arap Emirlikleri, Uganda, Fil Dişi Sahili, Katar gibi ülkelerde POC'lerimiz çalışıyor. Eş zamanlı olarak da bu ülkelerde, yani bölgede özellikle iş ortaklıkları kurarak büyümeye odaklanıyoruz. Özellikle bölgesel bir büyümeye baktığımız zaman da tabii bunu hızlandırabilmek için bir yatırıma ihtiyacımız var. Bu konuda da işte bu yatırımı, bu finansmanı sağlayabilmek için kamu destekleriyle ilgili çalışmalarımız var. Yatırımcılarla ve M&A'lerle de görüşüyoruz. Amacımız yatırımla işte bu yeni 6 aylık şirket olan Cognitiwe'i uluslararası pazarda büyütmek. Yani ne demek büyütmek? İşte ona göre şimdi bu kadar ülkeden bahsettiğiniz zaman ona göre bir destek ağınız olması lazım. Projeleri kaldırabilecek yazılımcılarınızın olması lazım vesaire vesaire. Aradığımız yatırımın çoğu zaten bu insan gücüne yönelik bir yatırım. Yani ekibi büyütmek, ekibin teknik ihtiyaçlarını karşılamak üzerine bir yatırım arayışı içerisinde.
Teşekkür ederim. Ya bu arada şimdi ekstra doğrudan Cognitiwe ile alakalı değil ama merak ettiğim için sormak istiyorum.
Tabii.
Dediniz ki bunu biz SaaS'a çevirmek istiyoruz. Yani biz hiç gitmeden
Evet.
İnternet sitesinden Cognitiwe'i satın alsınlar, aylık ya da yıllık olarak abone olsunlar, kameralarını bağlasınlar, istedikleri çıktıya bağlasınlar bir yazılım ya da aksiyon gerekiyorsa ve bunu yapsın. Yani firmalar kendi bunu yapabilsin, bu hale getirebilir miyiz? Bunu hedefliyoruz dediniz.
Evet.
Bunu böyle yakın zamanda mümkün olduğunu düşünüyor musunuz? Yani bir şirketin hangi birimi bununla ilgilenebilir, bu entegrasyonu yapabilir ve bu özellikle yani 10 milyon, 100 milyonlarca dolarlık şirketlere entegre olurken hakikaten de bir çalışanın girip bir SaaS alıp bunu yapacağını, yakın zamanda olacağını düşünüyor musunuz?
Şimdi böyle sorunca evet birazcık zor gibi <laughs> gözüküyor ama aslında o kadar zor değil. Neden zor değil? Çünkü zaten biz bunun yapıldığını görüyoruz. Yani biraz önce Migros örneğini verdim. Kameralarını kendileri bağlıyorlar. Ürünlerini kendileri tanıtıyorlar. Yeni lokasyonlarını kendileri açıyorlar. Kendi analizlerini kendileri seçiyorlar ve çalışıyor. Yani hani biz bunu Migros'ta gördük. Farklı bir yapısını Katar'da gördük. Yani Katar'da videolarını yükleyip ondan sonra hangi analizlerini yapmak istiyorlarsa onları seçip çıktılarını kendilerine göre kullandıklarını gördük. Yani o kadar çok bilim kurgu gibi bir şey değil. Yapılabilecek bir şey. Ama elbette ki bazı kuruluşların, yani o 10 milyonlarca dolar, 100 milyonlarca dolar dediğiniz kuruluşların kendi özel ihtiyaçları olacaktır. Zaten o yüzden biz bunu bir SaaS hizmeti olarak çevirmek istiyoruz ama eş zamanlı olarak da bölgesel oyuncularla işbirlikleri kuruyoruz. Yani örnek vermek gerekirse işte bahsettiğim gibi Katar'da bir iş yapacağımız zaman Katar'daki müşterinin bir şeye ihtiyacı olduğu zaman onun danışmanlık hizmeti verebilecek bir yerel şirketlerle de çalışmaya çalışıyoruz. Karşınızdaki yani sistemin kullanıldığı ve şu anda bizim konuştuğumuz bazı firmalar işte sadece şey boyutunda değil, yani büyük bir şirket boyutunda değil, devlet kuruluşları var. Milli Eğitim Bakanlıkları var. Yani Milli Eğitim Bakanlığı boyutunda hani senin adamın bunu bağlasın, bunu çıkartsın olmuyor tabii. Yani hani o olmaz ama biraz önce bahsederken söylediğim SaaS'a döndüğümüzdeki iş modelinin sadece SaaS olması da değil konu. Yani evet SaaS olsun istiyoruz, global olarak biz bunu sunalım istiyoruz. Ama danışmanlık isteyen de internet sitesinden kendi uygun danışmanı seçsin ve işini bitirsin.
Evet. Yani uzaktan destek, canlı destek veya yine oradaki lokal danışmanlara eriştirme gibi konularla yine bu yapılabilir gibi görünüyor.
Aynen. Evet.
Çok sağ olun.
Evet.
Varsa eklemek istediğiniz son bir şey, ben son sözü size bırakayım, ardından kapatalım.
Yok, çok teşekkür ederim. Çok güzel bir sohbet oldu. Çok çok güzel sorular sordunuz. Umarım hani güzel akmıştır. İzleyenler de anlar konuyu. Aynı zamanda da sıkılmadan sonuna kadar gelirler. Teşekkür ediyorum size.
Ben teşekkür ederim. Başarılarınızın devamını diliyorum. Görüşmek üzere. Sağ olun.
Teşekkürler, sağ olun.